Pamuk Şekeri. Selam arkadaşlar. İslam'a göre mutlu olmanın 40 yolu. 1. Kibirli olma, alçakgönüllü davran. İsra Suresi. 2. Kendini fazla abartma. Müddessir Suresi. 3. Her şeyin üstesinden gelemeyeceğini asla unutma. Tekvir Suresi. 4. Çaresizlik tuzağına düşme. Her zaman bir umut ışığı olduğunu aklından çıkarma. Bakara Suresi. 5. Her şeye hakim olmak için uğraşıp hayatı yaşanmaz hale çevirme. Beled Suresi. 6. Büyüklük kompleksine kapılıp insanları ezerek arkadaşlarını kendinden uzaklaştırma. Hucurat Suresi. 7. İyiliği karşılık beklemeden yap. Muhammed Suresi. 8. Tek başına mutlu olunamayacağını bil. Çevrenin mutluluğu için gayret göster. Rum Suresi. 9. Ölümden korkmak yerine ölüm gerçeğiyle yüzleş. Vakıa Suresi. 10. Yaptığın iyilikleri unut. Anlatarak onları kıymetsizleştirme. Bakara Suresi. 11. Sana yapılan kötülüğün karşılığını vermek yerine öfkenin dinmesini bekle. Furkan Suresi. 12. Seni huzursuz edecek işlerden uzak dur. İhtirasını törpüle. İnşirah Suresi. 13. Eleştirinin keskin bir bıçak olduğunu unutma. Söyleyeceklerini iyi tart. Maun Suresi. 14. Hiçbir sırrın sonsuza kadar gizli kalamayacağını unutma. Mücadele Suresi. 15. Çıkarcı olma, adil davran. Rahman Suresi. 16. Kibrine yenilip hep daha fazlasını isteyerek hayatını zehir etme. Tekasür. 17. En zor zamanda bile kesinlikle ümitsizliğe kapılma. Tövbe Suresi. 18. Senden iyi durumda olanlara bakıp üzüleceğine, senden zor durumda olanlara görüp rahatla. Fatır Suresi. 19. En sevdiğin şeyleri başkalarıyla paylaşmanın keyfine var. Fecr Suresi. 20. Hayatının vazgeçilmezleri olsun. Onları küçük çıkarlar için asla feda etme. Hakka Suresi. 21. Muhatabına güvenmek istiyorsan önce sen güvenilir ol. Haşr Suresi.
22. Yazdıklarının ve yaptıklarının peşini bırakmayacağını unutma. Gücünü insanların yararına kullan. Kalem Suresi. 23. Bencil olma, tebrik etmeyi bil. Münafikun Suresi. 24. Yalandan uzak dur. Saf Suresi. 25. Modern hayatın çarpıklaştırdığı kadın erkek ilişkilerinin hayatını esir almasına izin verme. Yusuf Suresi. 26. İyi bir dostun paha biçilmez olduğunu aklından çıkarma. Ankebut Suresi. 27. İyilik yapma arzunu şarta bağlama. Vermek almaktan daha büyük bir ihtiyaçtır. Asla unutma. Ali İmran Suresi. 28. Ön yargılarla hayatı kendine zehir etme. En'am Suresi. 29. Bildiklerinle açıklayamadığın şeyler hayatının kabusu olmasın. En'am Suresi. 30. Korkuların tutsağı olarak yaşamaktan vazgeç. Felak Suresi. 31. Kendini hep daha iyiye ulaşmak zorunda olduğuna koşullama. Hac Suresi. 32. Merhametli olmaktan asla vazgeçme. İbrahim Suresi. 33. Anne ve babana öf bile deme. İsra Suresi. 34. Kendini sürekli övmekten uzak dur. Nisa Suresi. 35. Vazgeçilmez olmadığını kabul et. Yunus Suresi. 36. Sözünde durmamanın utanç verici olduğunu aklından çıkarma. Enfal Suresi. 37. Heveslerini kendine ilah edinme. Furkan Suresi. 38. İnanma duygunu diri tut. Necm Suresi. 39. Karar verirken vicdanının sesini duymamazlıktan gelme. Nisa Suresi. 40. Alemleri ve seni yaratan Rabbine daima teşekkür ve hamd duygularıyla dolu ol. Fatiha Suresi. Bu videomuzda İslam ışığında ayetler eşliğinde mutlu olmanın 40 yolunu açıklamaya çalıştım. Videomuzu yararlı bulursanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.